Ben konuşacağım. Merhaba. Benim adım Kerem. Kerem Sayer. Kızınız Zeynep'in okuldan arkadaşıyım. Aslında o arkadaşı demek ne kadar doğru bilmiyorum ama size bir şey söylemem lazım. Kızınız bana...
Güvenmiştim. Ama ben onu öyle bir oyun oynadım. Öyle bir oyun oynadım ki. Ondan öcümü öyle bir aldım ki.
Buradayım.
Tamam. Çağırdın beni. Ne istiyorsun?
Neden burnunu benim işlerime sokuyorsun?
Sen ne zamandan beri benden habersiz iş çeviriyorsun?
Kimle konuştuğunun farkında mısın sen?
Zeynep'e pis bir oyun oynayan ben miyim?
Bu akşam oyunu bitiriyorum.
Neden?
Sıkıldım çünkü. Ve ben sıkıldığımda oyun biter.
Nasıl peki?
Zeynep'in babasını tanıyan birinin olduğunu söyledi. Boğaz'ın çıkışında bir koyda yaşıyordu. Oraya gideceğiz, adamı arayacağız, bulamayacağız ve öylece defter kapanır.
Acı çektirmeden, ağlatmadan yani öyle mi?
Bu benim oyunum. Ben nasıl istersem, ne zaman istersem, nerede istersem.
Barış, bir konuda yardımına ihtiyacım var. İyiyim anne ya, iyiyim de. Bir şey söyleyeceğim ben akşam geç geleceğim. Tamam mı? Ya sana bir öküzden bahsettim ya ben. Evet Kerem. Onu unutamayacağı bir ders veriyorum da ben.
Zeynep'i gördün mü?
Ne bileyim ben ya.
Zeynep! Yok.
Zeynep! Zeynep! Yok!
Hayırdır gençler, yardım lazım mı?
Zeynep.
Ne oluyor ya?
Manyak mısınız siz ya? Nasıl düşer kız denize? Baktınız mı suya falan? Nereye düşmüş?
Evet, denize atladım.
Sahil güvenliği falan aradın mı?
Ya arama şimdi, bizden falan mı yiyecekler?
Onu bu işe kalkışmadan önce düşünecektin. Alo. Bir kayıp vakası var. Adı Zeynep. Zeynep Yılmaz. Ben Barış. Zeynep'in arkadaşıyım. Barış Erdoğan. Zeynep şimdi Melis taksiye bindirdi.
Tamam, sağ ol. Melis!
Zeynep?
Melis! Melis!
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Ya ne konuşacağız? Kız yok.
Zeynep'e hiçbir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı?
Bu yaptıklarımızın hepsinden Zeynep'in haberi var. Senin de bize yardım etmen lazım.
Evet, burada ama uyuyor. İzniniz olursa bu akşam Zeynep bende kalsın diyecektim.
Tamam mı?
Ne durumda?
Berbat.
Beter olsun. Barış, al şimdi bunu. Bir yerde bulmuşlar, balıkçılar bulmuş diyorsun, tamam mı? Bir süre sonra telefondan sinyal alacaksınız. Telefon çöplükte olacak. Çöplüğe götür onları. Sokabildiğin kadar diplere sok. Ama telefonu önce sen bulacaksın.
Tamam.
İçinde not defteri var. Adın numaran yazıyor. Nasıl buldular seni falan derlerse de balıkçılar oradan aramış dersin.
Sorarlarsa söylerim.
Barış, çantayı ıslatmayı unutma.
Tamam.
Çantasını bulmuşlar.
Numaran var mıydı senin?
Varmış. Bir notun içinde benim adımla numaram yazıyormuş.
Versene sen şunu.
Şimdi anladın mı? Hı? Şimdi anladın mı benim ne hissettiğimi?
Zeynep ben...
Kerem. Konuşma. Sakın konuşma. Ben başından beri dedim ki... Bunun içinde bir şey yok. Bir oyun yok. Ben Kerem'e güvenebilirim. Bu kadar adi olamaz. Hayattaki en hassas noktamdan beni vuramaz. Ama sen vurdun işte. Ben de aynısını sana yaşatmak istedim. Ve yaşattım. İşte şimdi ödeştik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.